Evet. Balığımız tamam. Şimdi e, onun yanına küçük küçük farklı balıklar da yapabiliriz. Kocaman bir balık da yapabiliriz. Veya ne yapabiliriz? Ee, yengeç gibi bir şey de yapabiliriz. Ahtapot ya da. Balığı biraz kaydıralım derim ben. Balığımız şurada olsun. Buraya da ahtapot yapalım. Ahtapotumuz hangi renkte olsun? Seçeyim mi? Gözüm kapalı seçiyorum. Kahverengi gibi bir şey. Sütlü kahve. Çok canlı bir renk değil ama bu çıktı. Yapacak bir şey yok. Çünkü koca bir ahtapot yapmak istiyorum. Şimdi ahtapotun nasıl oluyordu şekli ya? Mesela başının devamı da olmalı ama bunun böyle olmaz. Böyle parmakçıklarınızla şekil verebilirsiniz. Ahtapotun kaç tane kolu vardır? Ahtapotun sekiz tane kolu vardır. Umarım güzel yapabiliyorumdur. Valla bir şeyler yapıyorum ama çok benzeyecek mi benzemeyecek mi artık şurasını alıp ayrı ayrı yapacağım. Böyle çünkü çok başarılı olamadım. Evet, böyle daha iyi oluyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane daha kola ihtiyacımız var. Bir tane kaldı. Ay çok güzelmiş bunun da rengi ama. Çikolata gibi. Ahtapotumuzun yüzünü de yapacağız. Ama önce ahtapotumuza ince bir ayar vermek gerekiyor olabilir. Ahtapotumuz mutlu bir ahtapot olacak, tamam mı? O yüzden ona sevimli bir ağız da yapacağız.
Mutlu ahtapot, mutlu ahtapot. Ağzı hangi renk olsun? <laughs> Bir de enteresan bak. Ağzı da siyah olsun. Ahtapotumuz da tamam. Yanına bir de mavi mavi dalga gibi şeyler koyalım. Kalbim. Bu renk kalbime işledi. Ay ne kadar güzel şey oluyor. Şöyle su etkisi vermeye çalıştım ama doğru anlaşılabilmişimdir. Umarım doğru bir etki veriyorumdur. Evet. Su etkisi de okey. Çok çok sevimli oldu. Ben çok beğendim. Ellerime birazcık bulaştı ama. Evet, küçük bir su altı dünyası. Benim çok hoşuma gitti. Ahtapotumuzun adı Karamel olsun. Balığımızın adı da Sevgi olsun. Bunlar resifler, mercanlar. Ee, bu da su olduğuna dair işte öyle mavi arka plan olur ya suda o. Ben çok beğendim. Yorum yapmayı ve beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.